Hello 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 hello. <laughs> Arkadaşlar ben şöyle bir havalı gir. Hello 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 hello, hello falan filan şeyler. Evet, ben şu Lego'yu yaptım. Bakın böyle bir karakter çıkmış. Kadriye çıkardık. Neyse. Şimdi ikinci gün ödülümüzü alalım. Evet. Bu dört Xmlorms'tan ikisini alabiliyoruz. Şimdi seçme başlasın. Ve bu uzaylı olsun yani, güzel. İşlemi tamamladım. Ne olamaz uyarı. Ya rastgele verseydin o zaman bir de bu. Ve geliyor. Şu ikisini atalım çöpe. Siz gidiyorsunuz. Ve geliyor. Ve ben önce şu figürle bir oynayayım dedim. Bakın şunu atacağız. yüz altmış araba işareti. İşte hemen birkaç tur oynayıp yapalım. Yeni tur mu gel geldi ne? Şöyle bakalım bir. Hı? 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 Aha, yeni tur gelmiş. Basalım. Çık. Aa, en iyi diyorlar. Tamam, yapalım. Ne? Hop. Evet. Uuu, D V S üç oyuncu. Aa, şişe bakın. Diğer oyuncular. Heh, bunlar bunlar da destek veriyor. Çak çak. Hadi. Hadi hadi. Neymiş bunun fırlattığı şey? O yemekmiş. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ka ku ku ke ki ka. Hadi Kadriye hadi. Tüm yemekleri doldur. Ben şu filacatı istiyorum. Dürüm fırlatıyor herhalde. E, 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 aa, filacatı herhalde şey fırlatıyor. Neyse biliyorum. Fırlatları. Ça çu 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 ça ça çu ça. Hayır yapıştım. Hayır hayır hayır. Hayır. Ça çu çu. Evet. Evet. Süper güçlü oldu ve Puaa, saç saldırısı. Saçım oldu. Hemen yemekler atmaya devam edelim. Çu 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 çu, kazandık. Biz mi kazandık? Evet, zafer. Ka ku ku ku. Yemek yok ça. Suratına yapsaydın iyi olurdu. Kadrilye ha ha. Yüz kre, yüz araba parçamızı ver bakalım. Evet. Şöyle bir yürüme işareti verdi. O zaman tek oynayalım.
Ha. Hadi Kadriye, hadi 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 fırlat yemeklerini, fırlat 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 fırlat. Çık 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 çık. Ve fırlattım fırlattım fırlattım, kaç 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 kaç. Çıma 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 çok çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Ve ultiyi ver sanırım oldu. Yine pişti, yemek fırlat yemek fırlat ve kazandık tekrar. Şöyle biraz da hızlı yapalım, elli kredi. Tamam. Bir sefer daha on kredi. Ve yes it. Evet. Biraz hızlandırıyorum ki. Evet, sonra ne yapacağız? Let's go. Tam açarız. Ve başlıyoruz. Evet, başladı. Karakteri değişir bu arada. Şimdi diğeri Kadri oldu. Neyse hadi. Bakalım ne yapacak. Uuu. Boğuyor mu bu? Uuu, süper gücü boğulma. Hadi biraz daha fırlat. Ça çu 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 ça. İyi. De yavaş yürüyor bu ya. Neyse. Za ça çu za çu za çu. Bir de za çu diye ses çıkıyor. Güzelmiş. Boyayalım ve kazandık. Ve diğerini alalım. Başka bakalım. Ah, ne yapıyormuş bu? İçine bir şey çekiyor sanırım. Ya ticarı baktık bir saniye. Bak basıyorum. Süper gücü bastım artık. Ve açalım bunu da. Bi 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 bi. Bi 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 bis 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 diyor. Bis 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 bis. Bi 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 bi. Tek bi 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 bi. Tek lehçe bi. Neyse başlayalım. Bomba! Ne oluyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Aa, sokuyor. Arı. Arı açtım sanırım ben. Vuramıyor daha. Abartı yalnız bu. Aa, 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 yakıyor. Arkadaşlar bay bay, oyunum çöktü. Aa, kaçırma geldi, göremiyorum. Aa, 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 beşinci gel. Ne oluyor? Aa, piramit geldi. Ne oluyor? Aa, bismillah. Bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Benim oyun bir delirdi. Piramit niye geldi? Haber de yok ki. Hayır. Hayır. Tümekler arası geliyor.